Merhaba sevgili boğalar. Güneş ve Neptün arasında oluşan ahenkli görünüm romantik tatil fırsatlarını karşınıza çıkarabilir. Bunun yanı sıra eğitim, medya, yayıncılık ve bilişim sektöründe başarılı çalışmalar yapıp kendinizi kalabalıklara ifade edebilirsiniz. Bugün yirmi yedi Aralık iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay güne hassas ve duygusal enerjiler vermeye devam ediyor. Sabah erken saatlerde Oğlak burcundaki Güneş, Balık burcundaki Neptün'le sekstil açı yapacak. Yaratıcı enerjimizi ve sezgilerimizi daha verimli kullanabiliriz. Çevremizdeki kişilere karşı duyarlı olmamız, empati yapmamız mümkün. İç sesimizi dinlediğimizde bizim için yol gösterici olabilir. Balık burcundaki Ay, on yedi kırk dörtte Oğlak burcundaki Venüs'te olumlu görünüm yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde bize keyif veren konularla ilgilenmek daha doğru olabilir. Bayanlarla olan ilişkilerimiz daha rahat ilerleyebilir. Sanatsal çalışmalara zaman ayırırsak verimli sonuçlar alabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz